Bugünümüzde e, güzel bir havada başladı. <clears throat> Bugün e, İzmit'e gideceğiz. Yani İstanbul'un dışına çıkmak elli beş dakika, İzmit'e gitmek kırk beş dakika. Artık gerisini siz düşünün. An itibariyle İzmit'e girmiş bulunmaktayız. Şimdi babamı alacağım. Sonrasında birazcık İzmit'te esnaf ziyaretleri yapacağım. Esnaf esnaf dolaşacağım. Eskiden yaptığım gibi. Deve Bülent bizi bekliyor burada bak. Deve Bülent derler babama. İzmit'te öyle tanıyorlar. Geliyor baba baba baba.
Baba gel böyle gel.
Otur oğlum otur, otur lan yerine, otur yerine lan.
Gel baba gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam babacığım.
Ne oldu hayırsın? Getirdin mi aleti?
Evet, e, biz şimdi İzmit'te e, De La Rue e, kafeye geldik. De La Rue e, kafeye geldik. Burası Fransa değil, İzmit. E, yani Türkiye'nin bir şehri. Ama De La Rue diye bir e, kafesi de var. Bizim zamanımızda yoktu buralar. Biz geliyorduk Yıldız Pastanesi'nde manitacılık yapıyorduk. E, geldik buralardayız şimdi. De La Rue'dayız. Yapacak bir şey yok. Çay kahve içiyoruz. Buradan nereye gideriz belli olmaz. Belli olmaz. Bu yolculuk nelere gebe artık bekleyeceğiniz. Evet, e, şu anda e, İzmit'in e, sembolü e, <laughs> Fethiye Caddesi'ndeyiz. E, İzmitli arkadaşlarım bilirler. E, bilmeyenlere de ayık olun. Fethiye Caddesi burası. Bakın böyle arkamı döndüğüm zaman burası bütün alan. Böyle mesela. Eskiden burada biz manitacılık yapardık. Çok kovalamışlığımız var. Evet, şu an tam olarak bulunduğumuz yer T V kırk bir. T V kırk bir'de benim ilk, ilk başladığım yer. Televizyon hayatında ilk başladığım yer. Bu da Şerife. Şerife ablayla tanışmanız lazım. Kendisi e, bizim o zamandan beri hep ablamız. O hala burada. Biz de onu ziyarete geldik. Hadi hanımlar beyler, Ahmet Bey'le tanışın.
Ne diyorsun?
Kendisi e, İzmit'in ilk gazetecisi.
Olacak oğlak yaptığından bellidir. Anıl kardeşim yıllar önce bizim T V kırk bir ekibinde çalışırken o günden beri başarılı olduğu belliydi. O günden beri aktif bir adamdı. Burada harcanıyordu Kocaeli'de. İstanbul'a gitti. Uzun virajlardan sonra şimdi rampayı açtı. Bundan sonra önünün açık olmasını istiyorum. Ta Sibirya yaylası gibi hedefte hedefe koşsun kendisi. Yakışır, hakkıdır da Anıl.
Eine kleine Kaffee. Yes, it is. It is a book.
Yok, sizi gördüm mutlu oldum. En güzel şey, başka yok. Koçum benim.
Bu gece çok güzel bir akşam. Dün beraber tartıştık şeyle. Yani yaptık bu programı. İnşallah sonu da iyi olur.
Evet, iyi olacak tabii. Ne diyorsun?
İzmit'in tüm tehlikelisi kadrosu burada. Yani
Geçen babamlarla içiyoruz.
Ha.
Babamlarla içiyoruz. Babamlarla içiyoruz abi, o Tevfik abinin hani oynayışını gönderdim ya.
Milyar dolarlık ne içki. Bu rakıyı seksen liraya satıyor. Sen akıllı Kayserili. Bu şey, bunun litresini on beş liraya mal ediyorsun. Böyle bir dünya var mı lan? Adam dokuz kere distile ediyor.
Bir dakika, savun, savunma hakkı doğdu.
Sen
Savunma hakkı doğdu.
Ya ne savunması abi?
Söz savunmanın.
Baba nasılsın?
İyi koçum benim. Kocaeli Spor benim canım, her şeyim. Öldüğüm zaman yeşil siyah tabuta gömülür. Bir tane takım var, Kocaeli Spor. Sene altmış sekiz olması lazım. Biz altmış altıda kurulduk, ben altmış beşte kuruldu. Ee, altmış sekiz bütün tribünler bana ait. Bizim stat on yedi bin kişilik stat. yirmi yedi bin kişi soktuk, Seçkin abin yönetici. Ve organizatör benim. Yani Kocaeli Spor bir sıfır mağlup Trabzon'a karşı. Trabzon'da küfür edip duruyor. Anahtarların hepsi bende, tribün anahtarları. Açıyorum kapıyı, giriyorum. Ne istiyorsunuz lan diyorum size. Bütün Trabzonlar bilir bunu. Ne istiyorsunuz lan dedim.
Herkes burada, herkesle beraberiz. Böyle güzel günler her zaman beraber yaşayalım.
İnşallah, amin.
Bebe o bizim bebemiz. Yer olsun aşkımıza yer olsun. Ray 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 ray.
İnan ki ağlamadım, üzülürüm sadece. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca, ya sevince geç kaldım. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca, ya sevince geç kaldım.
Yaşa babacığım.
Biz bunlarla beraberken senin annen, Seçkin'in hanımı, benim hanım yoktu ki. Evet babam. Ölürüm yoluna.
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
Gel
Grande
Tek suçum aşık olmak, Bunu sana yalvardım.
Dükkancıya dediler ki işte orkestra getir, onu getir, bunu getir. Piyanist getirdi orada.
Vur beni, vur beni. Canlansın diye, mekan, mekan canlansın diye. Mekan.
Ork çalıyor adam. Biz abi bak hiçbir içeri girdi, bir karga attı içeri. Ulan bir girdi karga.
Karga.
Tabii tabii.
Karga var ya şimdi burada dolaşıyor gece. Piyanist işte şak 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 çalıyor, hoş geldiniz.
Hoş geldin Bülent Bey.
Ama karga dolanıp duruyor. Karga var ya bir hocama bir hocama. Herkes tam siper. Geçti bir gitti. Kalkın oradan dedi, ben çalarım dedi. Yavşak dedi.
Bir saniye, bacanaklar kapıştı. Flash flash flash.
Hiçbir yılbaşı.
Ar-
Yarın olacaksın hissediyorum bunu. O yüzden bulunsun birader, bulunsun.
Yatırımlar bana diye. Şimdi Ceyhun ilk defa bizim evimize geldi.
Oha! Var mı lan böyle manzara bir tarafta? İsterdim ki bir teras katım olsun. Büyük evimiz olsun. Yani böyle kendime ait bir odam olsun. Olmadı ki hiç. Yani oturuyoruz. Hamamı bozuyoruz, oda yapıyoruz. Onu bilmem ne yapıyoruz falan filan. Mücadelelerimiz böyle geçiyor yani ama.
Aynen öyle baba. Bugünlük bu kadar.
Hiç bahar yaşamadık.
Yarın tekrar görüşürüz artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bugün böyle oldu. Hepinizi öpüyorum.
Yasemin'i bilmedik.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Yıllarca bilmedi geç kaldık.